Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha beraberiz. Hava çok güneşli ama soğuk. Buna da eşek öldüren güneşi <laughs> diyorlar. Havanın güneşine aldanıp dışarı mont giymeden <laughs> çıkarsanız çok fena hasta olabilirsiniz. Almanya'da böyle havalar genellikle çok sıklıkla karşınıza çıkabiliyor. Etrafı göstereyim, herkes dinleniyor. Fazla insan yok. Şöyle. Herkes evde, evinde. Bu videoda ne yapacağız? Köln'ün çok meşhur olan bir mahallesi var. Yani bir caddesi, Keupstrasse diye. Ve toplu taşımayla gelmek istiyorsanız şu an tramvay durağındayım. 4'ü kullanacaksınız. 4 numaralı tramvaya bineceksiniz. Direkt buraya gelebiliyorsunuz. Duraktan iner inmez sağa döndün. Direkt bu yol üzerinden Keupstrasse'ye gidiyorsunuz. Dümdüz gittiğiniz zaman Keupstrasse. Keupstrasse Köln-Mülheim'de bulunuyor. Buraya 4 ile gelebilirsiniz. 4 Schlebusch yönünde. Şu an girişindeyiz Keupstrasse'nin. Burası 1970'li yıllarda Türklerin buraya göç etmesiyle şekillenmiş bir cadde. Daha önce burada çoğunlukla Türk varmış ama günümüzde Arap, Kürt, Türk, işte Bulgaristan Türkleri diyorlar. Bulgaristan'dan gelenler. Onlar da Türkçe konuşuyorlar. Onun dışında burada Türk fırınları, Türk restoranları, kuyumcular. Burada duyduğunuz tek şey Türkçe konuşmalar. Almancadan çok Türkçe duyuyorsunuz. Buraya Küçük İstanbul'da diyorlar. Tabelalar zaten hep Türkçe. Şimdi yavaş yavaş burayı gezeceğiz. Bu meşhur meyve tatlılarından.
Türkler genellikle doğum günü pastalarını falan buradan sipariş veriyor. Traliçe, fırında sütlaç, her şey var. Burada gördüğünüz gibi artık boydan boya kuyumcu var. Sanki burası kapalı çarşı gibi olmuş. Eskiden daha çok restoranlar, kahveler falan varmış. Ama şu an ağırlıklı olarak burada kuyumcu var. Bakın. Bu Mevlana da buranın en eski restoranlarından biri. Küçük bir dükkan olarak açılmış ama şimdi burasının en ünlü restorantı diye. Burada döner dışında böyle pide falan da alabiliyorsunuz. Dönere bakar mısınız? Kocaman. Burada da 20 yıllık bir tane terzi varmış. Şöyle. Gala Müzik. Burası da Keupstrasse'nin en önemli simgelerinden bir tanesi. Eskiden bu MP3'ler, CD'ler çıkmadığı zamanlarda kaset satılıyordu biliyorsunuz. İşte o kasetler burada satılıyormuş. İşte Ferdi Baba. Şu an şöyle posterler falan satıyorlar. Cem Karaca, Ferdi Tayfur. Şu an kaset kalmadı. Böyle hediyelik eşyalar satıyorlar. Kitap satıyor mesela. Yani burası bu Keupstrasse'nin en önemli simgelerinden bir tanesi. Etli pide, dürümcü. Burası da Kilim Restoran. Aynı Türkiye gibi değil mi? Ne ararsanız var.
Hala çatıda normal antenler, televizyon antenleri var, görüyorsunuz. İşte Keupstrasse'da bir Türk berberi, ismi de Kestir Gitsin. Kestirmek isteyenler buraya gelip kestiriyorlar. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.